Kendi yaylarımla yaptım.
Oo, mükemmel. Wow! Oh, wow! Oh, wow! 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 Oh, wow!
Ha, bu olmadı. Başka bir şey denemeliyim. Yüksek topuklar.
Oh, çok tarzmış.
Ama hareket edemiyorum. Bunlarla adım bile atılmaz. Olmuyor işte.
Bekle, çıkarmana yardım edeyim.
Peki. Başka bir fikrim var. 3 numaralı yaylı icat. Süper bacaklar.
Evet, o kadar da uzun değilmiş. Oh, oh, bunları kontrol etmek gerçekten biraz zor Julius. Oh, oh, güzel ayakkabılar.
Ne? Sen sevmemiştin.
Oh, İcatlar için teşekkür ederim Julius ama ben uzunmuş gibi görünmek istemiyorum ki. Gerçekten uzun olmak istiyorum.
Uzun olmak mı? Onun için biraz büyümek gerek.
Boy uzatan baloncuklu pasta. <laughs> Pink, bekle. Bunu ye Clancy.
Ha?
Neler oluyor? Oh, biraz fazla uzun oldum Julius.
Oh. Ah, işte buldum. Sanırım biraz yardıma ihtiyacım var Clancy.
Evet, olabilir.
Nereye gideceğimizi biliyorum.
Kapalı yol.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Aa, işte geldik. Umarım evdelerdir. Evdeler.
Kim geldi hayatım?
Bilmiyorum. Burada kimse yok.
Fofam, merhaba. Aşağıdayız.
Oh, Julius Junior. Fifi, Julius Junior gelmiş. Yanında birkaç arkadaşı da var. İçeri gelin, içeri gelin.
Merhaba Fifay. Bakın, sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Clancy.
<laughs>
Oo, sen bayağı büyükmüşsün.
Evet, üstelik daha yeni şey oldu. Yani dev işte.
Ve yardıma ihtiyacım var.
Ha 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 ha, çaylaksın demek. Pekala, en doğru yere geldiniz.
Haklısın. Burası tam bana göre bir yer.
Hadi gelip oturun bakalım.
Pekala Clancy. Öncelikle birkaç temel kuralımız var. Açıkça söylüyorum. Koşmak yok, zıplamak yok, hoplamak yok, kaymak yok, sıçramak yok, atlamak yok, hoplamak yok.
Hoplamayı iki kere söyledin.
Aha, fark etmez. Sonuç olarak fazladan herhangi bir hareket yapmak yok.
Neden?
Çünkü evi temelinden sarsıyor.
İşte o yüzden onlara temel kurallar diyoruz. Ha, evet. Ha, peki daha ne kadar uzayacağını biliyor musun?
Daha mı? Ben bilmiyorum. Onu hiç düşünmemiştim. Belki hiç durmadan, hiç durmadan büyüyeceğim ve...
Büyürsen seni daha büyük bir eve götürürüz. <laughs>
<laughs>
Ama ben evimi seviyorum.
Durun biraz. Clancy artık burada mı yaşayacak yani?
Tabii ki öyle canım.
Artık sizinle birlikte yaşayamaz. Güvenli değil.
Güvenli değil mi? Ama neden?
Aa, Clancy, Clancy.
Pink, iyi misin?
Oh, evet iyiyim.
Sen artık bir devsin Clancy. Burada devlerin dünyasında yaşaman gerek.
Julius Junior kaygılı ayı Sherry ve Pink'in yanında olmaz mı yani?
Ha ha ha, olmaz canım.
Ama ben artık arkadaşlarımın yanında olmalıyım. Bunun başka bir yolu yok mu acaba?
Bir şekilde kendini küçültmezsen yok. O da asla olamayacağına göre.
Hep dev mi kalacağım ben?
<laughs>
Aa. Evet, uzun olmak istemiştim ama bu kadar zorlanacağımı bilmiyordum doğrusu. Arkadaşlarımı bırakmam gerekeceğini de bilmiyordum. Belki de eski halimde kalmalıydım.
Bir dakika. Kendini küçültmek mi? Ha, neden olmasın? İcat zamanı. İşte buldum. Küçültme makinesi.
Ha? Muhteşem! Güle güle uzun boy. Merhaba kısa boy. Ben geliyorum. <laughs> Geri döndüm.
Ne güzel. Kimin aklına gelirdi?
Eski haline döndüğün için mutlu musun?
Evet, sağlam bir kişiliğimin olması benim için yeterli. Oh, oh. <laughs> Çok iyi Sherry.
<laughs> Evet, süper hızlı pasta çok iyi oldu.
Julius, bu yaylı ayakkabılar artık daha çok işe yarıyor. Bak nasıl basket atacağım şimdi. Aa, aa, oh, oh. <laughs> Oh, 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 oh. Tam 12'den. Uhu! Bu yaylı ayakkabıları çok sevdim. Harika.
Ha, evet, en iyi icat arkadaşlarına yardımcı olandır.
<laughs>
Hani birden güneş çıkar ya, işte arkadaşlık böyle. Kulübe, oyun evimiz, hep beraber burada çok mutluyuz. İcat yapar eğlenirsin, hiç bitmez işlerin. Bazen problemler çıkar, halledersiniz. Haydi haydi birlikte olunca, haydi haydi iyiyiz daima. Haydi haydi birlikte olunca, haydi haydi imkansız yok asla.